Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Farklı bir açıyla sizlerleyim. Daha önceden yazanlarınız olmuştu. Benim de zaten aklımdaydı. Kafalığa bir aparat aldım. Kıskaçlı bir aparat. Açıkçası çok memnun kalmadım tutuşundan. Yani biraz titrek tutuyor. Çok sert hamlelerde belki sağa sola yatabilir. Ama tabii aksiyon kamerasındaki Osmo Action 4'teki titreşim engelleyici sağ olsun size çok yansıdığını zannetmiyorum. Bir önceki POV videosunu hatırlarsanız Alplere gittiğimiz, Alplere doğru sürdüğümüz videoda otomatik modda özellikle altta yazmıştınız. Benim de dikkatimi çekmişti. Arabanın içi daha net ama dışarısı daha böyle bulanık veya aydınlık gibiydi.
Az sonra sola dönün.
Manuel modda da arabanın içi biraz karanlık ama öbür taraftan da dışarısı çok netti arkadaşlar. Şimdi otomoda aldım. Otomodda baktım, çok aşırı bir parlaklık var.
200 metre sonra sola dönün ve 10 yoluna girin.
Dışarısı neredeyse hiç seçilmiyor. Ufak tefek dokunuşlar yaptım sadece. Arabanın içi belki çok az kararmıştır ama dışarısı hiç gözükmüyordu arkadaşlar. En azından böyle bence daha hoş olacaktır.
Şimdi yoldan sola dönün.
Şimdi şuradan bir dönelim. Arkadaşlar biraz canım sıkkın ama çok önemli değil tabii. Gene de yapacağız. Daha önceki hafta içi olan videolarımda da söylemiştim. Doğru şartların oluşmasını bekliyorum diye. Aslında size bugün bir taşla iki kuş vurmaya çıktım. Arabayı da yıkatmıştım ki arabanın dış çekimlerini yapabileyim diye. Daha önceden bir veya iki kere geçtiğimiz bir kasaba vardı.
Az sonra düz sürün.
Evden de yaklaşık yani 55 kilometre falan mesafede olan. Arkadaşlar oraya gittim bulurum ümidiyle ama maalesef bulamadım. 4 döndüm.
200 metre sonra düz sürün.
Yarım saat 45 dakika boyunca aradım ama bulamadım abi maalesef. Gerçekten ben de çok üzüldüm. O yüzden yani sırada aslında dış çekim bekliyor.
Şimdi düz sürün.
Onu bilin. O dış çekimi çekeceğiz aga. O dış çekimi çekeceğiz.
Lütfen yolu 1 kilometre takip edin.
Ama hani bugün gelir, yarın gelir, 3 gün sonra gelir, 5 gün sonra gelir. Havalar da biliyorsunuz çok kötü arkadaşlar genelde burada. Ve hani hazır güzel havayı bulmuşken attım kendimi dışarı bu işi yapmak için. Bakalım ikinci kısma, yani bir taşla iki kuşun ikinci kuşun kısmı da bu açıydı zaten. Şimdi bu açıyı da bir görün. Genelde kafama bağlayıp POV çekeceğim. Ama ara ara yer yer bu açıyı da kullanabiliriz abi. Hani bizi engelleyen bir şey yok. Bize ekstradan da bir açı olsun diye zaten şu kafalığa monte edilen kelepçeyi aldım. Umarım beğenirsiniz. O kadar hazırlıklı çıktım ki dışarı. Yani bütün tripodlar, normalde işte size ev içerisinde çektiğim videolardaki normal kamera 1080 çekeceğim onunla o videoyu. Onun dışında zaten biliyorsunuz araç sürüşleri aksiyon kamerasıyla 4K çektiğim için bütün her şeyde hazırlıklı gittim yani. Abi canım sıkıldı ya, vallahi canım sıkıldı. Şu gözlüğü çıkartacağım. Camlar da kapalı. Çok konuştuğum için bu da yapıyor abi ekstradan. Umarım güzel gözüküyordur. Titreşimi engellediğini tahmin ediyorum. Ama o inşallah aparat abi sert hamlelerde langur lungur sağa sola devrilmez.
Şu an eve doğru sürüyoruz. Dışarılardan dediğim gibi 55 kilometre bir mesafeye gittim. Ve hani 55 kilometreyi 40 dakikada falan maksimum gittim. Üzerine bir 40 dakika da aradım abi oraya kadar gitmişken. Abi bulamadım ya.
Döner kavşakta 3. çıkıştan çıkın.
Vallahi bulamadım. Çok güzel bir yerde arkadaşlar. Kartpostal gibi bir mekan. Böyle küçük bir cep gibi bir yer. Orada arabayı park edebiliyorsun. Genelde kimse olmuyor.
Döner kavşakta 3. çıkıştan çıkın.
Üzerine de bank var. Yani piknik masası var. Orada da oturup üzerine bayağı sohbet edecektik. Neyse.
Lütfen yolu 23 metre takip edin.
Biz de limitsiz otobanımızda o zaman nispet yapar gibi yapıştıralım abi dip gaz. Oğlum hepiniz sola dizilmişsiniz lan. Bu ne böyle? Sollayın geçin. Her zamanki gibi sol şerit sadece sollama şeridi. Şu yalnız şurada bir tane de römorklu bir minibüs var. Onu da geçelim ya. Onu da geçelim. Zaten dedim açıktır. Açıkta değil otoban. Limitsiz otobandayız. İyi peki. Comfort moddayım. Burada 120'ye düşüyor. Hemen sağa geçelim. Süratimizi kısalım. Yani limitsiz otobana çıktın diye otobanın her yeri limitsiz değil arkadaşlar. O yüzden ona dikkat etmek gerekiyor. Bazı keskin virajlarda veya bazı farklı durumlarda otobanın limitsiz kısımları düşebiliyor. Eğer oraları direkt ezbere nokta atışı bilmiyorsanız, şu an benim gördüğünüz gibi az önce yavaşlamakta zorlanabilirsiniz. Arkaya bir de radar koydularsa yapıştırırlar abi. Bu hiç acımazlar yani. O yüzden dikkatli, temkinli. Bakın şimdi 120 bitiyor ve tekrar limitsize dönüş. Bak polis de geldi solda. <laughs> Şimdi bugün bu videoyu sizle buluşturacağım. Bugün cuma zaten. Ve sıralama şaştı ama buradan en azından anlamış oldunuz. Sözünü de vermiş oldum arkadaşlar. Bir sonraki video ki hatta zaten 3 haftadır video çekemememin sebebi de artık yeter, şu arabayı dışarıdan bir göstereyim, bir tanıtayım. Neden bunu seçtim, beğendiğim özellikleri ne, içi nasıl, dışı nasıl. Sırf onu sıraya koyduğum için diğer videoları çekmedim. Yoksa abi kafanı takarım kafama, kafarım takama. <laughs> Veya şu an gördüğünüz gibi koyarım çıkarım, bunda bir şey yok. Ama ben sıraya onu koymuştum. O olmayınca biraz hayal kırıklığı oldu ama en yakın zamanda gelecek abi. Hava, böyle bir havayı bulduğumda tabii. Isınıp kapanma olayını çözdüm arkadaşlar. Onun bir triği var. Onu yaptım. Yani şöyle söyleyeyim, özellikle Avrupa cihazlarında bu sıkıntı oluyor. Çünkü Avrupa regülasyonu gereği belli bir ısıyı geçince cihaz kendini kapatıyor. Normalde yurt dışı sanırım Avrupa dışındaki ülkelerde 48-50 derece civarı, burada 38 derecede kapatıyor olup 38 derece ne lan? Yazın bile her yerde 38 derece oluyor neredeyse yani. Hani Türkiye'de tatile bir yere git, 35 dereceleri zaten görüyorsun. 38'de anasını satayım aksiyon kamerasında. Neyse onu hallettik kısacası. Büyük bir aksilik olmadığı müddetçe kapanmayacak. Yani Türkiye'de bu cihazı aldığında veya Asya'da veya Amerika'da nasıl çalışıyorsa öyle çalışacak abi. Takıldık şu tırın arkasına, sen geç canım. Oradan bir araba orada <laughs> abi. Çok spontan oldu ya. Planda ulan gene geçemedik. Planda gidip arabanın dış çekimini yapıp sonra bütün çekim bittikten sonra dönüp arabaya binip kamerayı bu şekilde koyup bu açıdan da dönerek ikinci videoyu çıkartacaktım. Ya yeter daha. Araba her şeye uyarıyor tabii. Zaten 120'ye indi gene. Bir anlamı kalmadı. Bari şu tırı geçelim de onun önüne girelim. X3'ün arkasından devam. Yalnız var ya, camları kapatıyorum. Tabii video çekerken şu anda doğal olarak size. Çünkü camı açtığımda bakın bayağı bir ses giriyor içeri. Hani arka camlardan biri de belki arada açıp açıp kapatabilirim, havalandırabilirim ama içeride bayağı buğu oluşuyor, sıcak oluyor. Sürekli konuştuğumuz için.
Bu açıyı yorumlayın. Ama dediğim gibi nedense ben POV açıyı daha çok seviyorum. O daha anlamlı oluyor. Çünkü birincisi daha yakınsın. Dışarıyı daha yakından görüyorsun. Tamam, burada da arabanın içini kocaman görmüş oluyorsun. Evet, büyük bir geniş açıyla. Onun da ayrı bir güzelliği var. Ama POV'de abi hani sağa sola kafanı çevirdiğinde de görebiliyorsun ya, veya işte aa bak sol tarafta bir şey gördüm, size göstermek için kafamı çeviririm. Misal yani. Arada bunu da çekeriz ama bence sanki %80 oranında POV, %20 belki bu da olabilir gibi geliyor. Siz de ne düşünüyorsanız muhakkak yazın. Senin peşinden geliyorum canım. Ben de şöyle geçeyim. Dur bakayım, test yapayım. Arkadaki camı açayım. Yani bence şu anda gene de muhakkak ses geliyordur size. Azıcık havalandırıp kapatılır en kötü. O sırada konuşmam. Videoda bir kesik tamam. Bu test amaçlı şu anda arkadaşlar. O yüzden ıvırdan zıvırdan konuşuyorum. Şimdi hem arabanın dış çekimiyle birlikte arabalarla ilgili konuşmaya başlayıp sonraki POV ve bu tarz videolarda zaten daha detaylı konulardan bahsedeceğiz. Bunu hem görün istedim. Böyle bir açımız da artık var. Çekebiliyoruz. Şu ayak dediğim gibi çok fazla sallanıp sağa sola yatmazsa. Ama POV açımız da var. Çeşitlilik iyidir abi. Çeşitlilik iyidir. Bize en azından daha fazla seçenek çıkartır. Yolu çok kötü çekmiyor. Ben şu anda telefondan canlı olarak bağlıyım arkadaşlar. Ara ara gözümü kaydırıp ona da bakıyorum. Olması gerektiği gibi çift el tutalım biraz. Alışkanlıklar kötü şeyler ya. Oğlum ne biçim geldin? Geç bakayım. Geç canım. Geç aslanım. Smart'a bak. Küçük enişte ya nasıl girdi? <laughs> Mekana nasıl giriş yaptı ha? Tam küçük enişte. Oğlum tutulduk buraya. Atlayalım sola. Atlayamıyoruz. Şu minibüsün arkasından Astra mı geliyor? Onun önüne... Oğlum küfür yemiyorum, dur. Ulan bak çakala bak, benden önce atladı. Abi şu nezakete alışmışız burada. Türkiye'de şoförlük yaptıktan sonra. Yani araba kullandıktan sonra uzun süre. Çok da fazla nezaket iyi değil bak, görüyorsun ne oluyor.
Bu arada sol tarafımızda Augsburg Futbol Kulübü'nün stadından yanından geçtik. Güzel bir stat o da. Çok tatlı bir stat yani. Augsburg'da Bundesliga'da bu arada bayağı uzun bir zamandır da hani küme düşmüyor. Çok iyi durumda değil evet ama küme falan düşmüyor yani. Bayağı canavar gibi oynuyorlar. Yani canavardan hallice canavar gibi olmasa da. Çok karavan burada. Çok karavan burada. Evet, ilginç şeyler oluyor. Susuz kaldım ben. Susuzlaştım galiba şu anda. Susadım. O yüzden sıçmaya başladım. Bayağı karavan var arkadaşlar. Çok seviliyor karavanlar. Tabii fiyatları da ona göre. Seçenek de çok fazla. Ha, tabii bir minibüsü alıp burada sıfırdan bir firmaya verip yaptırmaya kalkarsan burada çok pahalı şeyler tutabiliyor öyle şeyler. Ama hazır biliyorsunuz Volkswagen grubunda Kaliforniyaları var ama tabii onlar biraz tuzlu. Direkt fabrika çıkışlı bazı paket karavan seçenekleri var bildiğimiz arabaların üzerine yapılan. Onlar biraz daha mantıklı oluyor. Ama sonuçta çok müstakil evde olduğu için birçok müstakil evin garajında da karavan var. Sonuç ne? Bayağı karavan var. <laughs> Oğlum içeride sıcak bastı bana herhalde. Abuk subuk konuşmaya başladım. Bence şu an bu görüntü çok güzel abi. Büyük böyle ultra wide screen'de Assetto Corsa oynuyormuş gibisin ha. Evet, yani kameraya gerçekten ufak tefek dokunuşlar yapmadan oto moddayken bile ufak tefek sıkıntılar olabiliyor. Yani açıkçası arabanın içinin çok net olması evet güzel bir şey ama dışarısı neredeyse seçilmeyecek kadar aydınlık ve parlıyorsa o abi olmaz bence. Yani ikisinin ortasını bulmak gerekiyor. Çünkü dışarıyı da bakıyorsunuz muhakkak. Sadece arabanın içine aa bunun kalorifer peteği neredeymiş diye bakacak haliniz yok. O yüzden ikisinin de ortasını bulmak lazım. Oğlum nasıl bulamadık o mekanı ya? Evet, eve yaklaştık. Bu açıyı da yorumlamanızı bekliyorum arkadaşlar. Bence çok kötü gözükmedi. Çok sıkıntı olduğunu zannetmiyorum. Farklı gözüküyor, hoş gözüküyor. Belki doğru renkleri ayarlarsan bu açıyla gece sürüşü hoş olabilir arabanın içindeki ışıklarla birlikte ama şu tabii benim biliyorsunuz kadran pırpırlama yapıyor. Maalesef FPS farklarından dolayı. O da olmasa tabii harika olur ama gece sürüşünde de bir denenebilir gerçekten. En yakın zamanda dediğim gibi dış çekim sizlerle olacak arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmanız lazım. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.